Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala rasulillah Melun Ne demektir Diyor kardeşimiz Melun Lanetlenmiş demektir Lanetlenmiş demek Yani şeytan lanetli mesela Allah'ın rahmetinden nasipsiz demek Birisine melun dediğimiz zaman onu Allah'ın rahmetinden uzaklaştırmış sayılıyoruz Bu bir nevi Mecazi manada sövme anlamına da kullanılır. Yani buradaki sövme, tahkir etme, kınama, protosta etme manasında Müslümanın ağzı lanete alışmamalıdır. Lanet edecekse de Allah'ın lanet ettiklerine lanet etmeli, özel bir isim belirleyip, hakkında ayet hadis olmayan bir ismi belirleyip, ya da akıbeti belli olmayan birini belirleyip, ona lanet etmek uygun bir hareket değil. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.